Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate nokta io borsasında Initial N F T Offering yani I N O nedir ve I N O'lara nasıl katılabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ee, videoya geçmeden önce Gate nokta io borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Gate nokta io borsası hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz sağ üstteki kartlardan, e, diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bu videomuzda sizlere I N O nedir bunu anlatacağım arkadaşlar. I N O, Initial N F T Offering anlamına geliyor. E, yani şöyle düşünebilirsiniz, mesela I C O dediğimiz, I C O dediğimizde Initial Coin Offering diyoruz ve I C O'larda yani I C O'larda ön satışlara katılıp, e, ön satıştan token alıyoruz. E, burada da Initial N F T Offering yani I N O, e, I N O'larda da, e, N F T'leri ön satıştan alıyorsunuz gibi, e, düşünebilirsiniz. Mantığı bu şekilde. E, bunu arkadaşlar nereden geliyorsunuz bu I N O'ya? Gate nokta io üzerinden. E, yukarıda bakın N F T Box kısmında, e, Offering I N O kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman bu ekrana ulaşabiliyorsunuz. Şimdi buradan biraz aşağı inelim arkadaşlar. Ee, burada I N O nedir? Öncelikle buna bakalım yine. Şöyle Türkçe'ye çeviriyorum. Burada I N O'ya giriş diyor. I N O nedir? I N O, Gate nokta io N F T Magic Box'ın yenilikçi bir ürünü olan ve sanat eseri, koleksiyon, metaverse, müzik, film ve oyun dahil tüm kategorilerdeki N F T'leri kapsayan ilk N F T teklifi anlamına, e, gelir diyor. Gate nokta io N F T Magic Box dünyadaki ilk merkezi N F T sunan arenadır diyor arkadaşlar. Uzun vadede N F T pazarlarının geliştirilmesine adanmıştır. Ürünleri kesinlikle inceler ve topluluk incelemesi için bir dizi N F T ürünü sunar. Topluluk tarafından onaylanan N F T hibe alma şansına sahip olacaktır diyor. Ee, burada I N O'ya başvurun diyor. Burada kendi, e, N F T'lerinizi I N O olarak burada listelenmesini istiyorsanız buradan, e, başvurabiliyorsunuz. Onun haricinde burada geldiğimizde arkadaşlar bu kısımda trend olan I N O'ları gösteriyor sizlere. Onun haricinde tüm I N O'ları da buradan, e, görebiliyorsunuz. Daha fazla göster dediğimiz zaman, e, burada bütün I N O'ları bize, e, gösteriyor. E, I N O dediğimiz aynı dediğim gibi, e, I C O'lardaki gibi yani ön satışlardaki gibi, e, token'ı ön satıştan alıyorsunuz. Burada da N F T'yi ön satıştan alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz I N O'larda. E, burada mesela birçok N F T koleksiyonları var, e, şu anda. E, buradaki hangi N F T koleksiyonunu almak isterseniz inceleyip bunları alabiliyorsunuz önden arkadaşlar. Mesela, e, burada süper sonsuzluk diyor. E, baktığımızda Sweep Infinity. Mesela buraya tıklıyorum. Sweep Infinity'nin N F T koleksiyonuna beni gönderiyor burada. E, burada toplamda bakın, e, on bin adet, e, tok, e, on bin adet N F T'den oluşuyor. E, toplam trading volümüne baktığımızda da beş yüz yetmiş yedi bin dolarlık bir, e, işlem hacmi var burada.
E, aşağı indiğimizde itemlarını görebiliyoruz. Burada mesela bakın sevimli hayvanlar var. Hayvanların üzerinde işte burada meyveler mevcut. E, bunlara göre her birinin farklı özelliği bulunuyor. E, ve buna göre de fiyatları e, mevcut arkadaşlar. Buradan hangisini satın almak isterseniz gelip e, alabiliyorsunuz. Mesela burada bir penguen var. E, penguen yeri yüz yirmi beş dolara satılıyor. Üzerine tıkladığınız zaman e, buradan gelip e, bunu satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani önden e, bir e, alım yapabiliyorsunuz. Hani aynı I C O'larda nasıl ön satıştan token alıyorsunuz, burada da e, ön satıştan N F T alıyorsunuz gibi e, düşünebilirsiniz. I N O'ların e, anlamı bu arkadaşlar. E, bu şekilde bakarsanız hani her birinin farklı özelliği mevcut. E, burada mesela Mystery Box kısmında da e, burada e, bu kutuları aldığınızda kutunun içinden e, herhangi bir e, karakter çıkabiliyor ya da direkt karakterleri de bu şekilde alabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde bir N F T kutusu dört yüz dolara satılırken e, direkt e, bir e, burada bir karakter olan bir N F T iki yüz otuz dolara satılıyor mesela. Hani bu şekilde alabilirsiniz. Direkt kutuları alıp kutuları da açabilirsiniz. İçinden e, sürpriz bir e, karakter çıkıyor, sürpriz bir N F T çıkıyor ya da direkt halihazırda burada gördüğünüz gibi direkt N F T'leri de e, alabilirsiniz. Bu şekilde üzerine tıkladığınız zaman N F T hakkında burada detaylar yazıyor zaten. Bu şekilde e, alım işlemini e, yapabilirsiniz arkadaşlar. E, buradan e, almak istediğiniz N F T'leri seçip alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E, dediğim gibi birçok burada şu anda ino var. E, OpenPunks var. Gate nokta io'nun kendi yapmış olduğu N F T koleksiyonu var mesela burada. E, OpenPunks koleksiyonu. Buraya gelip buradan OpenPunks koleksiyonundan da alabilirsiniz. Bakın yani çok yüksek fiyatlara satılan N F T'ler de var burada. E, iki bin sekiz yüz üç bin dolara kadar e, burada yüksek N F T'ler de mevcut. E, buradan bakarsınız arkadaşlar, hangisi hoşunuza giderse. Burada mesela Dreamverse var. E, buna bakabiliriz mesela. E, bu şekilde hani birçok N F T koleksiyonu var. E, birçok ino var burada. Bunları e, kontrol edip bakıp hangisini almak isterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Şu anda hani son dönemlerde günümüzde artık N F T, Metaverse, Web üç sıfır, e, bu gibi kavramlar, Play to Earn, e, bu tarz şeyler artık çok popüler olmaya başladı. N F T daha da gelişmeye başladı. E, ve bu şekilde hani bunlara bakarak, e, sizler de önden, e, bu şekilde yatırımlar yapabilirsiniz N F T'lere. E, bu şekilde söylemiş olayım arkadaşlar. E, onun haricinde, e, normal N F T alım satımını nereden yapabilirsiniz? E, burada bakın N F T Box kısmı var. N F T Market kısmına, e, gelirsiniz. N F T Market kısmını açtığınızda, e, Official Certification ve Free Market diyor. Free Market kısmı her kişinin kendi yapmış olduğu N F T'leri görebilirsiniz. Yani tüm Gate nokta io kullanıcılarının yaptığı N F T'leri görüntüleyebilirsiniz. Official Certification'da sadece official, yani sadece onaylanan kullanıcıların yapmış oldukları N F T'leri görüntüleyebileceğiniz bir kısım. Buradan da yine N F T alım satımları yapabilirsiniz. Sol taraftan koleksiyonları kategorize edebilirsiniz. Mesela sadece OpenPunks koleksiyonlarını göreceğim dersiniz. Veya sadece Sweep Infinity Koleksiyonunu göreceğim dersiniz ve buradan da yine alım satımlarını yapabilirsiniz. Direkt, e, bu ino kısmından değil de yine buradan da gelip bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kategorize işlemlerini yapabilirsiniz. E, buradan bir N F T satın aldıktan sonra almış olduğunuz N F T'yi My Asset kısmına gelirseniz burada, e, My Asset kısmında görüntüleyebilirsiniz. Mesela benim hesabımdaki N F T'ler bunlar. E, My Asset kısmında N F T'nizi görüntüleyebilirsiniz. Eğer N F T'nizi satmak isterseniz de üzerine tıklarsınız. Üzerine tıkladıktan sonra bakın Sell diyor. Satış yapmak için Buy It Now veya Auction kısmından satış yapabilirsiniz. E, Buy It Now kısmı direkt, e, belirli bir fiyat belirleyebiliyorsunuz. E, buradan, e, U S D T, B T C, G T, Ethereum gibi ödeme birimlerini de seçebilirsiniz. Genelde U S D T yapılır. E, burada mesela ben bunu dedim ki on dolara satacağım. Buradan direkt butona tıklıyorum ve satış işlemini gerçekleştiriyorum. N F T markete on dolardan koyuyorum bunu. Birisi alırsa hesabımdan satılacak ve on dolar benim spot hesabıma gelecek. Auction kısmı ise bir açık arttırma başlatabiliyorsunuz. Açık arttırma kaç dolardan başlasın mesela? on dolardan başlasın. Kaçar kaçar artsın. Bunu burada ayarlıyorsunuz. Daha sonrasında bunu da yaptığınızda bir açık arttırma başlatıyorsunuz ve en yüksek teklifi veren, e, N F T'yi alıyor. Bu şekilde iki farklı seçenekle N F T satışı gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sizlere, e, burada, e, N F T Magic Box ino, Initial N F T Offering yani ino nedir, e, ve buradaki N F T'lerin alım ve satım işlemlerini nasıl yapabilirsiniz? E, bunları anlatmış oldum, e, arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of stone as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.